Evet. Topkapı Sarayı'na girdik en sonunda, ilk girişimiz. Fotoğraf çekiyorlar. Ama çok zor oldu girmek. Müthiş zorlaştırmışlar.
Uğraştırıyorlar.
Çok uğraştırmışlar.
Evet.
Bu kadar normal değil.
Evet. E-Devlet şifresi olan insanlar en azından kolaylık yapmaları lazım.
Evet, doğru söylüyor. Çünkü her tarafa kimlik veriyorsun. Kimlik, kimlik, kimlik. Bilet, bilet, bilet. Para, para, para.
Kağıt kağıt.
Anca içeriye girebiliyorsun. Aslında tek bir sırada halledebilirmişiz ama yapmamışlar. Bu birazcık sistemle alakalı bir sıkıntı. Neyse girdik, şimdi tadını çıkartacağız. Burası da içerisi.